Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Almanya'dan beni üzen ama aynı zamanda çok düşündüren bir haber aldım. Hürriyet Almanya 1 Şubat itibariyle kapatılıyormuş. Hürriyet gazetesi bundan tam 63 yıl önce Türkiye'de bir ilki yaparak Almanya'daki yaşayan Türklere de Hürriyet gazetesini sunmak üzere faaliyete geçti. O günleri ben çok iyi hatırlıyorum çünkü daha o dönemlerde henüz gazeteci değildim. Ama Almanya'da her yerde Hürriyet'i görmekten de büyük keyif alıyordum. Hatta başımdan şöyle bir olay geçti. Tahmin ediyorum Tansu Çiller'in başbakanlığı döneminde Davos'taydık. Bir sabah büyük bir kar fırtınası vardı Davos'ta ve Davos'un merkezindeki istasyona gittik. Emin olun İsviçre gazeteleri yoktu ama o günün Hürriyet'i gelmişti. İşte böyle bir gazetedi Hürriyet. 63 yıl boyunca Almanya'da yaşayan Türklere gazeteyi götürdü ve iyi bir gazete götürdü. Ama ne yazık ki artık gazetelerin hazan mevsimi başladı. Kağıt gazeteler dünyanın her yerinde tek tek kapanıyor. Çünkü artık insanlar dijitalden okuyor ve dijitaldeki gazeteciliğin mantığı, anlayışı da çok farklı. Çok üzüldüm Hürriyet'in kapanmasına ama aynı zamanda da gerçeklerin bize empoze ettiği bir şey. Ne yazık ki hayat böyle geçiyor ve hayatımızda önemli olan bazı şeyler zamanı geldiğince bizi terk ediyorlar.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.